7. soruda A küçüktür, B küçüktür 0, o da küçüktür C olduğuna göre M noktası Kartezyen koordinat sisteminde kaçıncı bölgede bulunur diye sormaktadır arkadaşlar bize. Öncelikle verilen A, B, C ifadelerinin işaretlerini inceleyecek olursak arkadaşlar C pozitif, B negatif, A da negatif ve B'den de küçük bir sayıdır. Öncelikle arkadaşlar M noktasının apsisini inceleyelim arkadaşlar. B eksi C ifadesi verilmiş. Bunların arkadaşlar işaretini yerleştirecek olursak B eksi işareti almaktadır. Eksi parantez içerisinde yazalım. Ve C de arkadaşlar artı işareti almaktadır. Tam sayıları hatırlayalım arkadaşlar. Parantezin önünde hiçbir şey yoksa içerideki işaret aynen çıkar demiştik arkadaşlar. Eksi. Ve bakılacak olursa arkadaşlar parantezin önünde eksi işaret varsa içerideki işaret tekrar eksi olur. Bu durumda arkadaşlar sonucumuz bizim eksi olacaktır. Ordinatı inceleyelim arkadaşlar. B çarpı A artı C ifadesinde tekrardan B ifadesi arkadaşlar eksi, A ifadesi de eksi, artı C ifadesi artı işareti almıştır. Eksi ile arkadaşlar eksinin çarpımı artıdır ve artı eklendiği zaman da arkadaşlar sonucumuz tekrar artı çıkacaktır. Bu durumda arkadaşlar M ifadesi eksi artı işaretleri almıştır. Ve koordinat sistemini çizecek olursak koordinat sisteminde apsisi eksi, ordinatı artı olan bölgemiz arkadaşlar bizim saat yönünde ters saydığımız zaman 1, 2, 3, 4. bölgelerden ikinci bölgeye tekabül etmektedir. Cevabımız C şıkkıdır.